Ne yapıyorsun? Cihaza bak, sanki bizi uçurumdan aşağı gönderecek. Hop. Hop. Hadi bakalım. Hop. Son hamle. Hop. Evet. Arkadaşlar. Yavaşça açalım şurayı. Aha. Define Avcısı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi arazide alan tarama cihazımı çalıştırdım. Altın modunda baktım. Ee, bir de şimdi gümüş modunda bakacağım arkadaşlar. Çünkü altın modunda yakın bir yerlerde e, bir malzeme görünmüyor herhalde. Çünkü sürekli aşağı aşağı bir yere çekti. Bayağı bir gittim ama bir şey yok. Tekrar şimdi yukarı geldim. Burada arkadaşlar e, gümüşte burada oh, güzel bir yere getirdi bizi. Ne yapıyorsun? Cihaza bak, sanki bizi uçurumdan aşağı gönderecek. Oo. Burada bir malzeme buldu arkadaşlar. Evet, çok güzel. Cihazımızı kapatalım. Burayı bir inceleyeyim arkadaşlar. Bakalım.
<clears throat> Burası çok güzel, uçurum gibi bir yer. Vay, aşağıya bakın arkadaşlar, çok güzel. Buranın en zirve noktası arkadaşlar burası. Çok güzel, bütün şehir görünüyor. Bu bölgede arkadaşlar çok güzel malzemeler var. Bakın şu aşağıdaki köy ne kadar belli oluyor bilmem ama e, tam şurada e, eski eskiden Rum köymüş orası Osmanlı'dan önce. E, şu şu tarafta da bir tane kilise var, eski kilise var. Burası da e, bu köyün mezarlarının işte malzemelerini sakladıkları yer olabilir diye düşünüyorum. Çünkü burada çok güzel yerler var. Şu altta da bir mahzen var. Ana e, mahzen olan yer orası arkadaşlar. Ana malzemenin olduğu yer. Orayı en sona bıraktım. E, oraya sıra gelecek. Şimdilik buradan yukarıdan böyle işte e, önüme gelen yerleri inceleyerek, bakarak aşağı doğru iniyorum yavaş yavaş. Buralar çok değişik şekiller var burada. Buralar güzel. Şimdi arkadaşlar burada e, bir takım taklavatımı hazırlayayım. Şu kayaları bir e, bunlar buraya üst üste koyma. Buraya üst üste koyma. Şu kayayı muhtemelen kaldırmam gerekiyor diye düşünüyorum. Bakın arkadaşlar şöyle şuradan bakarsanız şu şekilde şöyle burası, bu taşlar birbirine böyle üçü de yaslanmış. Şu arkadaki kaya dikilmiş. Bu arası böyle bir yer yapılmış. Acaba daha önceden dönem soygunu yemiş mi diye düşünüyorum ama belki burada bir malzeme vardı. Burası kapalıydı. Çünkü aşağıda böyle buradan yuvarlanmış gibi taşlar var. Çok eskiden yuvarlanmış olabilir. Ee, burada belki bir malzeme unuttular. Belki ufak bir şey var diye bıraktılar. Bilemeyeceğim artık. Ee, burayı bir, şu taşları bir kaldırayım önce bakalım. Ne var ne yok görelim. Ben bir e, levyeyi, balyozu falan alıp geleyim.
<clears throat> Bunları inceleyelim her tarafı. Belki burada bir kaya mezar vardır. Bir kasa vardır. Şurası güzel. Burası sanki bir kapatılmış gibi parça parça acayip. Evet şimdi <clears throat> dedektörümü buraya bırakayım. Şöyle dursun. Şu <coughs> levye ile önce şu kayayı buradan kaldırabilirsem çok güzel olacak. Mermi gibi uçuyorlar aşağıya. Şimdi şunu burada çok kötü oldu ya.
Şimdi buraya daha çok mu sıkıştırdık acaba, ne yaptık? Bu kayayı buradan bir hamle yapayım bakayım ne olacak. Hop. Güzel oldu. Şimdi bu taş burada boşta. Bunu elle alayım. Hop. O da gitti. Bunu buradan buraya kaldırabilir miyiz acaba? Ya da balyozla bir ikiye mi bölsem? Bu kayayı arkadaşlar direkt almaya kalksaydım bunlar bunun üzerine yuvarlanıp tuzak gibi ayarlanmış diye düşünüyorum. Şimdi şunu bir buradan hadi bakalım. Hop. O da gitti. Şimdi kaldı en zoru. Buralar acayip. Şunları attıktan sonra burada güzel bir çalışma yapacağım. Evet, bu buradan oynuyor ama <clears throat> bunu nasıl yaparız? Şimdi şu araya bir tane taş salsam, bunu levyeyle az bir şey kaldırdım mı o taş iyice araya sıkışır. Yavaş yavaş hamle yaparız herhalde. Bakalım. Deneyelim.
Hay Allah, ben nereye atıyorum, o nereye gidiyor? Şimdi buraya öyle bir oturtturulmuş ki. Arkadaşlar şimdi bazen yorumlarda şöyle bir şey diyen oluyor. Eski zamanda teknoloji yokken bu kayaları buraya nasıl kaldırmışlar, nasıl indirmişler falan falan. Şimdi arkadaşlar eskiden defineyle uğraşan kişiler neyin ne olduğunu çok iyi biliyor da şimdi ee, bazı insanlar tabi YouTube'da hiç defineyle alakası olmayan insanlar da bizi izliyor. Onların böyle düşünmesi normaldir. Eski zamandaki insanlar, eskiden yaşayan insanlar sonuçta aptal değillerdi. Onlar da akıllıydı. Hatta e, biz şu an nasılsak o zamanlarda da öyle akıllı insanlar vardı yani. Teknoloji olmasa da başka yöntemler kullanılıyordu. Mesela şimdi eskiden teknoloji yokken bu taşı buraya nasıl kaldırmışlar dersek piramitleri yapanlar da uzaylılar olması gerekir. Çünkü piramitlere o kocaman kaya kütlelerini nasıl kaldırmışlar diye düşünmemiz gerekirdi. Ama onları yapan adamlar e, o zamanlarda o piramitleri yapan insanlar için şu an bunlar hiçbir şey değil. Mesela şimdi şöyle bir şey de söyleyeyim. Buraya normalde bu taşı kaldırıp getirmelerine gerek de yok. Birincisi bu taş buradadır. Buraya malzemeyi koyup buradan bir yuvarlamışlardır. Üzerine oturtmuşlardır. Mevzu bu yani. Aşağıdan yukarı çıkaracaklar diye bir kayda yok. Onun haricinde buraya mesela koydukları bu taş belki bu kadar büyük değildi arkadaşlar. Mesela yarısı kadar bir taşı koyuyorlar kolay getirebilecekleri. Geri kalanını horasanla e, kaplaya kaplaya şekil vererek normal büyük bir kaya şekline sokuyorlar. Adam mesela şimdi böyle düz bir kayayı arkadaşlar açıyor. Kaya mezar yapıyor. O içinden çıkardıkları o kayayı delerken içinden çıkan kaya parçalarını toz haline getirip onu horasan yapıp tekrar aynı yeri sıvıyorlar. Ee, o kuruduğu zaman o kayadan hiçbir fark olmuyor. Çünkü oradan çıkan malzeme kullanıldığı için o kaya kütlesiyle aynı rengi alıyor. E zamanla da bu güneş, yağmur, kar derken e, tamamen doğallaşıyor. Doğal gibi görünüyor. Yani ben e, çok yerler gördüm, çok e, gezdim, çok dolaştım. Hiç aklınızın almayacağı yerlerde kasalar, açılmış kasalar, açılmamış kasalar nelerle karşılaştım. O yüzden yani e, defineyle pek alakası olmayan arkadaşlar bunları biz daha iyi biliyoruz. Çünkü sürekli arazideyiz. Neyin ne olduğunu çok iyi biliyoruz. E, biraz da araştırırsanız siz de bilirsiniz yani e, haberiniz olsun. Şimdi hem bu arada dinlenmiş oldum az bir şey. Bu kayayı birazcık bir yoklayalım bakalım ne olacak. Ben bunu demin nereden oynattım? Şuradan herhalde.
Evet, yavaş yavaş oynuyor. Oynuyor da yine de zor görünüyor. Uf, levye yamuluyor be. Yalnız altı bayağı açıldı arkadaşlar. Şimdi aslında el calaz kalınlığı halat da var yeteri kadar ama <clears throat> in çık zor geliyor diye levyeyle kaldırayım dedim. Bakalım şuradan. Oh. Şimdi bayağı kolayladık da. Evet. Ha, şimdi aklıma geldi. Evet. Arkadaşlar, şimdi bu araya koyduğum taştan destek alaraktan levyeyle bunu göndereceğim. Telefonumu da hazır edeyim de bunu aşağı gönderirken. Evet arkadaşlar, şimdi burayı güzel bir fotoğrafladım ettim.
Yani bazen mecburen videoyu durdurmak kalıyor, e, zorunda kalıyorum arkadaşlar. İşte stoplamış, kendi koymuş falan diyenler var. Ya onları pek umursamıyorum ben. İsteyen istediğinde diyebilir. Her şeyi düşünebilir. Ama ne yapalım arkadaşlar? Biz de yani video hazırlıyoruz. Güzel video çıksın diye uğraşıyoruz. E, videonun e, belli yerlerine durdurup kısa short videosu almam lazım. Kapak resmi yapmam lazım. Onlar da böyle işte arada böyle oluyor. Neyse biz şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bakalım bu kayayı. Hadi. Evet, yavaş yavaş. Hazır. Hop. Hadi. <laughs> Son hamle. Hop. Deprem oldu. Hala gidiyor. <laughs> Üf, ben dedim herhalde durmayacak. Gerçi gitse de bir şey olmaz. Aşağısı hep orman. Güzel bir gönderdik kayaya. Şimdi bakalım. Burada ne var ne yok. Her şey aşağı dökülmeden dedektörle. Şu sağlam mı? Sağlam. Sadece şu taşı atayım aşağıya. Şöyle bir açalım burayı. Ondan sonra dedektörle incelemeye başlayalım bakalım ne var ne yok. Ben görünmüyorum değil mi? Evet. Arkadaşlar. Bakın. Burada bir malzeme var şimdi. Hemen pinpoint modunu alıyoruz. Bakın nereden alıyor arkadaşlar malzeme. Tam burası nokta. Bakın. Bakın arkadaşlar nokta tam burası. Bakın. Şuraya gelince yan tarafında olduğu için az ötüyor. Burada da az ötüyor. Tam şu taşın olduğu yere denk geliyor. Tam burası. Aynen. Evet.
Tamam. Kaya çok büyüktü ama yuvarlaması kolay oldu arkadaşlar. Bu sağlam değil ama gene de temkinli durmak lazım. Bakalım şimdi burada ne var ne yok. Yavaşça açalım şurayı. Aha. Bu ne? Şimdi bunu buraya koyalım da burada. Vay. Evet. Evet. Malzememiz burada. Şimdi bakalım. Kamerayı yakınlaştırayım size. Evet arkadaşlar. Oo, çok güzel bir kutu. Gümüş sanırım. Şu neymiş? Kemik. Ağaç değil bu, kemik. Evet. Kim bilir kaç yüzyıllık. Bu kemik tek parça ne işi var burada acaba? Vay be. Şöyle. Çok güzel parlıyor. Getir şuraya tam böyle burada. Bakın. Çok güzel. Hadi bakalım. Şimdi çok merak ediyorum. İçinde şöyle büyük bir altın sikke çık- çıksa çok güzel olur arkadaşlar. Bakalım ne varmış hep beraber görelim. Yapışmış kapak. Çevirmeli mi acaba? Yok. Heh, açıldı. Bu ne ya? Boş mu? Aha. İçinde bir tane tek para. Bu nedir ya? Ya matematik ilmine ters. Gümüş, gümüş kutunun içinde gümüş para mı olur? İnsan bunun içine altın koyması gerekir. Vay. Olsun. <laughs>
Onu bana harçlık ver ya.
Ne yapayım? Harçlık mı vereyim? <laughs> Çok küçük bir bu harçlık sana yetmez. Bakın arkadaşlar gümüş çok güzel parlıyor ya. Üstü toz olmuş hep.
Evet. Uh. Bakın arkadaşlar, böyle bir yerden şuradan aldım malzemeyi. Kayalar aşağı çok hızlı bir şekilde indi, lambur lumbur. Çok yorucu olmadı, zevkliydi. Ama burada e, daha başka bir yerler olabilir. Şimdi alan taramayla burayı e, inceleyeceğim. Şurada ana kayada bir kasa gibi kapatılmış bir yer gibi e, dikkatimi çekti bir yer. Orayı da bir inceleyeceğim. Bakalım başka bir şey varsa buraya devam ederiz. Ama bugün tabii geç oldu. Güneş yine batıyor artık. Bugünlük bu kadar e, yeter diye düşünüyorum. Yarın yine buradayım. Evet arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olun. Like atmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de e, bu hafta çekiliş yapacağım tekrar. Geçen ay alan tarama çubuğunu alan arkadaş belki dönüş yapar diye e, bekledim ama hala dönüş yapmadı. İki tane alan tarama çubuğu vereceğim. E, bir tane dedektör vereceğim. Pointer var ama pointer'ı yine bir dahaki ay artık e, saklıyorum. E, bir dahaki ay, e, bir dahaki ayın ilk haftasında yaparım. Şimdi e, bu hafta içinde ben size birkaç gün önceden belirleyeceğim. Bilgi vereceğim. Bir de e, şu da var arkadaşlar. Muhtemelen canlı yayında canlı yayına katılanlar arasında yapacağım bu sefer. Çünkü çekiliş öyle oluyormuş. Ben hiç anlamadığım için geçen sefer yorumlardaki e, kişilere yaptık. O da birisi işte e, Rasim Tekcan'a çıkmıştı. E, o eline geçmiş pointer'ı. Ona da gönderene kadar yirmi gün sürdü neredeyse. Bir adresini kaybettim. Bir kargoda takılı kalmış. Bir şeyler oldu. Neyse e, arkadaşlar, yavaş yavaş sonlandırayım videoyu. Buralarda daha çok işlerimiz de var. Hepsi yavaş yavaş gelecek ama en güzel yer şu aşağıdaki mahzen. Orayı bekleyin arkadaşlar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.